Benim şu anki yaptığım iş kalaylama işi. Vatandaşlar getirdiği zaman biz önce ısıtırız, demir tavuğuyla yıkarız, yamukları neyi varsa onlara bakarız. En sona da kalaylama işi yaparım. Bu mesleğe ortalama 35 yıldan beri bu mesleğin içindeyim. İnsanların görüşü şöyle söyleyeyim. Geriyle kılığıma, kıyafetime, mesleğime bakıyorlar. Aa çok güzel yapıyorsunuz, bilmem ne bilmem ne diyorlar. Resim çekiyorlar. Şehir dışından özellikle Adana, Kayseri, Mersin, Hatay o yörelerden gelen giden çok oluyor. Fiyatları şöyle söyleyeyim, en basiti. Şu ufak tencereyi 150 liraya yapıyoruz. Şu büyük tencereyi 200 liraya yapıyoruz. Biz de mamul büyüdükçe, küçüldükçe de fiyatları değişir. Kahramanmaraş'ta usta olaraktan 4-5 kişiyiz. Onlar da bıraktığı zaman bizde çırak gelmiyor. Çırak kalfe yetişmiyor. O yüzden bizim mesleğimizi de önemsemiyorlar. Artık biz de unutulmaya yüz tuttuk. Bizi koruma altına alsınlar, bize eleman versinler, biz bunları yetiştirelim, usta yapalım, onlar da bir ekmek yesin.